Hepinize merhabalar arkadaşlar. Masal Akademi'de onuncu sınıflar felsefe dersi ikinci dönem birinci yazılı çalışmasıyla birlikteyiz. Ee, dikkatli dinlediğiniz takdirde sınavda çıkması muhtemel sorular. Hepinize başarılar dilerim. Birinci soruyla başlıyoruz. Din felsefesi incelediği din ile ilgili kavramları sorgulayıp analiz eder. Bu cümlede din felsefesinin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Arkadaşlar sorgulayıp analiz eder diyor. Dolayısıyla seçeneklere baktığımız zaman duygulara dayalı olması, kapsayıcı olması, objektif olması, tutarlı olması, eleştirel olması, sorgulaması, analiz etmesi eleştirel olduğunu gösterir arkadaşlar. Evet. Ee, kolaylık olması açısından yan tarafa geçeceğim. on birinci soru. Karşılaşmış olduğu sorunları çözmüş olması bir bilimsel kuramın geçerliliğini belirler. Sorunları çözen, uygulamada etkisi olan bilimsel kuramlar varlığını sürdürür. Geçerliliğini yitiren kuramlar yerini yeni kuramlara bırakır. Parçaya göre bilimsel kuramın doğruluğu aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Evet, dikkat ederseniz şurada sorunları çözen, uygulamada etkisi olan bilimsel kuramlar varlığını sürdürür diyor. Bakalım seçeneklere. Yalnızca deney yöntemiyle elde edilmesine değil, ahlaki boyutta olan bir kuram olmasına değil, evreni bir bütün olarak ele almasına değil, akıl yürüterek elde edilmesine değil, pratik yarar sağlamasına. Nereden anladık? Sorunları çözen, uygulamada etkisi olan, yani yarar sağlayan. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacak. İniyoruz aşağıdaki sorulara. Evet, verilen görüşlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Deizm, yaratıcı her şeyi yarattıktan sonra bir kenara çekilir ve yarattıklarına müdahale etmez diyor. Teizm, yaratıcı sürekli yaratma halindedir ve yarattıklarına müdahale eder. Yaratılan var olmak için yaratana muhtaçtır. Panteizm, evren ile yaratıcı aynı şeydir, bir bütündür. Bu üçünün ortak özelliğini sormuş arkadaşlar. Bakalım, yaratan ile yaratılanın sürekli iç içe olduğunu düşünmeleri. Hayır, deizmde böyle bir şey yok. Yaratan ile yaratılanın birbirinden farklı olduğunu ileri sürmeleri. Değil. Yaratıcının varlığının bilinemeyeceğini düşünmeleri. Değil.
Yaratıcının olduğunu kabul etmeleri. Evet, üç görüşe de bakarsak yaratıcı, yaratıcı, yaratıcı. Hepsi yaratıcının olduğunu kabul ediyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Evet, bir yandaki soruya bakıyoruz. Felsefe biliminin varsayımları, doğası, alanı ve yöntemi hakkında sorular sorarak bilime katkıda bulunur. Buna, buna karşılık bilim de ulaştığı sonuçlar bakımından felsefenin bakış açısına yeni katkılar sağlar. Bu durumu en iyi ifade eden yargı aşağıdakilerden hangisidir? Felsefe ve bilim karşılıklı etkileşim içerisindedir. Evet, direkt bunu e, seçebiliriz arkadaşlar. Bilimin yöntemi ile felsefenin yöntemi farklıdır. Felsefe bilimin niteliği üzerine çalışmalar, neliği üzerine çalışmalar yapmaktadır. Bilimdeki gelişmeler felsefenin alanını daraltmaktadır. Bilimsel bulgular yeni felsefi sistemlere kapı aralamaktadır. En iyi ifade eden yargı A şıkkıdır arkadaşlar. Felsefe ve bilim karşılıklı etkileşim içerisindedir. Nereden anladık? Felsefe bilimin varsayımları, doğası, alanı ve yöntemi hakkında soru, soru, sorular sorarak bilime katkıda bulunur. Buradan etkileşim içinde olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruya geçebiliriz. on üçüncü soruya bakalım. Mil, Mill düşüncesinde çok sayıda insana en yüksek mutluluğu verebilmek ilkesini temel alır. Ona göre mutluluk veren eylemler iyi, mutsuzluk veren eylemler ise kötüdür. Mutluluk, hazzın varlığı ve acının yokluğu anlamına gelir. Bu açıklamadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Kötü eylemler mutluluk verir. Hayır. İnsan doğası gereği mutludur. Böyle bir çıkarım yapamayız. İnsan bencil olduğu sürece mutlu olur. Hayır. İnsan hazlarının peşinde koşarak mutlu olabilir. Hayır. Ahlaki eylemin amacı bütün insanların mutlu olmasıdır. Evet. Çok sayıda insana en yüksek mutluluğu verebilmek ilkesini temel alır diyordu, değil mi? Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı. Evet. Üçüncü soru. Erdem içselleştirilmedikçe uygulanabilir bir meziyet değildir. Altıncı kattan düşmek üzere olan bir çocuğu tutup tutmamayı düşünen insan henüz erdemli sayılmaz.
Duruma göre tutabilir ya da tutamaz, o ayrı bir konu. Fakat erdemli insan tutsam ne çıkarım olur, ne çıkarım olur, tutmasam ne olur hesapları asla yapmaz. Erdemli olmayı içselleştirmiş ve erdemi temel bir yaşantı ilkesi haline getirmiş bir kişi doğru, doğru eylemin kararını hemen verebilir ve çocuğu tutar. Evet, sorumuza geçelim. Parçadan yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Evet. Seçeneklere bakıyoruz. Çıkar düşünülmeden yapılan eylemlerde erdem aranmaz. Hayır, tam tersi. İçselleştirilmeden uygulanabilecek en önemli meziyet erdemdir. Böyle bir şey çıkaramayız parçadan. Yapılan davranışın sonucu olumlu olursa kişi erdemi yaşantı ilkesi yapmış olur. Erdemli olmak yaptığın davranışın sonucunu düşünerek davranmaktır. Hayır, tam tersi. Doğru eylemde bulunmak için bir insanın erdemi özümsemiş olması gerekir. Evet, çıkarabileceğimiz sonuç budur arkadaşlar. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi din felsefesine ait bir özelliktir? İnanca dayanır, inancın sınırları dışına çıkmaz. Dini öğretiyi dogmatik ve otoriteye bağlı olarak kabul eder. İnananların inançlarını gün, güçlendirmek öncelikli amacıdır. Savunduğu dinin içeriğini açıklar. Din olgusunu, dinin kavramlarını ve temel iddialarını akla dayalı olarak e, sorgular. Evet, din felsefesi din olgusunu, dinin kavramlarını ve temel iddialarını akla dayalı olarak sorgular. E şıkkı olacak arkadaşlar. on dördüncü soruya bakalım. Evreni ve insanı açıklamaya çalışan dinin kaynağında Tanrı inancı vardır. Bu inanç dinde sezgi, vahiy ya da kutsal kitap aracılığıyla temellendirilir. Dinde eleştiriye, temel iddiaların doğruluğundan kuşku duymaya hiçbir şekilde yer yoktur. Bu parçada vurgulanan dini bilginin özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, dinde eleştiriye, temel iddiaların doğruluğundan kuşku duymaya hiçbir şekilde yer yoktur. Bu ne demektir? Sorgulanamaz demektir. Bakalım seçeneklere. Sorgulamaya kapalı olması. Evet, direkt A şıkkında vermiş. Evrensel mesajlar vermesi değil, toplumsal yaşamı şekillendirmesi değil, ahlaki öğeler içermesi değil, toplumsal kontrol aracı olması değil. Evet. Bir sonraki soruya geçelim.
on beşinci soru. Felsefe öğretmeni ahlak felsefesi dersinde sınıfa bir soru yöneltmiş ve öğrencilerden aşağıdaki cevapları almıştır. Ahlak insanın ortaya koyduğu bir ürün değildir. Doğaüstü bir güç tarafından belirlenmiştir. Bence ahlak insan zihninin bir ürünüdür. Bu cevaplara göre öğretmenin sorusunun aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Arkadaşlar ne diyor? Ahlak insanın ortaya koyduğu bir ürün değildir. Doğaüstü bir güç tarafından belirlenmiştir. Bence ahlak insan zihninin bir ürünüdür. Ahlakın kaynağı nedir? Olabilir. Ahlaki eylemlerin amacı hayır. Evrensel ahlak yasaları mümkün müdür? Değil. İnsan ahlaki eylemde bulunurken özgür müdür? Değil. Bütün insanlar için ortak bir iyi ve kötü var mıdır? Değil. Evet. Öğretmen ahlakın kaynağını sormuştur. Öğrenciler de mesela ikinci öğrenci bence ahlak insan zihninin bir ürünüdür diye cevap vermiş olabilir. on altıncı soruya bakalım. Ahlak olmayan yerde kanun bir şey yapamaz sözü ahlakın hangi alanla ilişkisini göstermektedir? Sanat değil, kanunla alakalı olduğu için arkadaşlar direkt siyasetle ilişkisini göstermektedir diyebiliriz. Evet. Beşinci soruya bakacağız. Felsefe şeyleri bize gönderdikleri hayal, halleriyle incelediği kadar bunların arka planda neler olabileceğine dair genel açıklamalarla da ilgilenir. Bu anlamda felsefe Sümerlerden bu yana algıların tanzim edilerek transandantal bir bütünlüğe ulaşılması sürecidir. Bilim ise gün geçtikçe uzmanlaşmakta, ayrıntılarda boğulmaya devam etmektedir. Parçada anlatılan temel düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Bilim ve felsefe varlığa eleştirel yaklaşır. Bilim deney ve gözleme, felsefe akıl yürütmeye dayanmaktadır. Felsefe pratik kaygılar için, bilim teorik amaçla yapılmaktadır. Filozoflar elde ettiği sonuçları bilim adamlarının hizmetine sunmaktadır. Felsefe varlığı bütüncül olarak incelerken bilim parçalayarak hatta ayrıntılarda boğulmaya devam etmektedir diyor. Doğru cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Evet, bir sonraki sayfaya geçebiliriz. Arkadaşlar kanala abone değilseniz yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.
Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi dinin felsefeden temel farkını ifade eden kavramdır? Dinin felsefeden temel farkını. Tutarlılık, öznellik, dogmatiklik, akılsallık, tarafsızlık. Doğru cevap arkadaşlar dogmatikliktir. on yedinci soru. Tanrı'nın varlığına ya da yokluğuna ilişkin her önerme metafiziktir. İnsan aklı Tanrı'nın var olduğu ya da var olmadığı inancını temellendirmek için gerekli delilleri ve rasyonel temelleri sağlamak açısından yetersizdir. Bu açıklama din felsefesinin aşağıdaki görüşlerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Deizm, teizm, ateizm, panteizm değil. Doğru cevabımız agnostizm olacak arkadaşlar. Evet, yedinci soruyla devam edelim. Felsefe biliminin varsayımları, doğası, anlamı ve yöntemi hakkında sorgulamalar yaparak bilime katkıda bulunur. Bilimin ufkunu açar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi felsefenin bilime yönelttiği sorulardan biri olamaz? Bilimsel yöntem nedir? Olabilir. Bilimsel bilgi nasıl ilerler? Bilimsel bilginin işlevi nedir? Zihin bilgileri uzun süreli belleğe nasıl atar? Bilimi diğer insani etkinlik alanlarından ayıran özellikleri nelerdir? Doğru cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Felsefenin bilime yönelttiği sorulardan biri olamaz. on sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bilim ve felsefenin ortak yönlerinden değildir? Kendilerini akla dayanan nedenlerle haklı kılmaya gayret ederler. Bilgiyi elde etmede bilinçli ve yöntemlidirler. Kullandıkları yöntem ve araştırma teknikleri aynıdır. Hayır. Doğru cevap C şıkkı, ortak yönlerinden biri değildir arkadaşlar. Evet. sekizinci soruya geçelim. Bir tek teoloji yoktur. Hemen her dinin kendi teolojisi vardır. Hristiyan ve İslam teolojisi gibi. Bunlardan hiçbiri açıklamalarında ait oldukları dinin inanç esaslarının dışına çıkmaz. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sebebi olamaz? Teolojilerin ait oldukları dini baştan doğru kabul etmeleri, evet olabilir. Teolojilerin din felsefesi gibi dine eleştirel olarak yaklaşmaları, hayır. Doğruluğunu sorgulamadan kabullenme vardır arkadaşlar.
Teolojilerin ait oldukları dinin doğruluğunu ispat etme çabaları. Evet, benimki doğru şeklinde. Teolojilerin belli bir dini görüşü savunmaya çalışmaları. Evet. Teolojilerin din felsefesi gibi dinlere tarafsız yaklaşmamaları. Evet, doğru cevabımız C şıkkıdır. Şey, pardon, B şıkkıdır. on dokuzuncu soru. Olgusal olanın değil, düşünce nesnelerinin bilimine formal bilimler denir. Düşünce nesnelerinin bilimine formal bilimler denir. Bunların ortaya koyduğu ürünler doğada gösterilemez, İnsan zihninde bulunur. Bu bilimler yöntem olarak da tümden gelimi kullanır. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi formal bilimlerden biridir? Tümden gelimi kullanılıyor ve ortaya koyduğu ürünler doğada gösterilemiyor. Arkadaşlar buna direkt matematik diyebiliriz, değil mi? Evet, bir sonraki sayfaya geçelim. Evet, şöyle kalemimizi seçtik. Aşağıdaki kavramlardan hangisi ahlak felsefesinin kavramlarından değildir? Hakikat, iyi, evet, iyi, erdem, özgürlük, sorumluluk, bunlar ahlak felsefesinin kavramlarındandır. Hakikat ise değildir. A şıkkı. onuncu soru. Çoğu insan bilime sonsuz bir güven duygusuyla yaklaşır. Öyle ki bilimin bulgularının bizi kesin doğrulara ulaştıracağı inancı yaygındır. Oysa bilimsel sonuçlara ulaşırken kullanılan yaklaşım ve yöntem sorgulanmaya muhtaçtır. Bu parçada bahsedilen sorgulama ifadesi felsefenin hangi alanıyla ilgilidir? Sorgulanmaya muhtaçtır. Arkadaşlar bu bilim felsefesi. C şıkkı olacak doğru cevabı. yirminci sorumuz. Marcel'in bu düşüncesi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ben kimim sorusu insanın sürekli kendine sorduğu sorulardan biridir. Bu soru felsefe, bilim ve din açısından farklı açılardan ele alınmıştır. Bu sorunun cevabı konusunda Marcel şöyle demektedir. Ben neyim? Doğrusu beni olduğum gibi bilen sadece sensin. Sadece sen varoluşumun köklerine nüfuz etmektesin. Sadece sen de tam anlamıyla var olabilirim. Çünkü sadece sen beni ebedi bir sevgiyle sevmektesin. Ve yine sadece sen de her şeyle, herkesle ve kendimle birleşebilirim.
Bu düşüncesi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu bilinmemektedir. Bu söylenemez arkadaşlar. Yaratıcı bir tanrı fikri kabul edilmektedir. Evet. Tanrı ve insan bir ve aynı kabul edilmiştir. Tanrı sonsuz bir sevgi kaynağıdır. Tanrı düşüncesi herkesi ortaklaştırır. Bunun da doğru cevabı A şıkkıdır arkadaşlar. Evet. Yazılı çalışmamız burada sona erdi. Umarım video faydalı olur ve hepiniz çok yüksek notlar alırsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.